Herkese merhaba arkadaşlar, ben YağıZ OveR. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor oynayacağız. Başlayalım fakat bu şey bana biraz küçük geldiği için yeniden yaratacağım dünya. Şöyle. Adı da YağıZ OveR. Survivor Old yapacağım. Evet, güzel bir yerde başladık. Hemen ağaç keserek başlayalım. Bu bölüm arkadaşlar en az 5-6 dakika falan olacak. Efe'nin de kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda en az bir like gelirse ya da 2 like gelirse hemen yeni bir Survivor çekmeye de başlayacağım, çekeceğim. Şöyle bunu kıralım. İlk olarak ev yapacağım. Şöyle ağaç keselim biraz. Çünkü ilk olarak barınak yapmam lazım. Şunu keselim. Ama ben bir hemen bir tane de balta yapmak istiyorum. Biraz kırabilelim diye. Kıralım. Koyun var galiba yakında, sesi geliyor. Hemen gidelim, koyun keselim. Çünkü koyun kesmezsek yatak yapamayız. Gel buraya. Güzel. Şu tarafa doğru gidelim bakalım neler var. Şu an küçük bir ev yapacağım kendime. Yüklenmiyor lan. Heh. Neyse, buraya gitmeyelim. Oyun çıktı galiba. Şuraya evimi yapacağım. Şuraya yapacağım evi. De ben bu arada acıkmaya başladım. Neyse.
Şimdilik şöyle küçük bir barınak yapalım. Dur abi, yanlış yaptık. Şu evi bitireyim, zaten videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar, videoları neden kısa sürüyor derseniz sizin canınızın sıkılmaması için. Yani yoksa ben de uzun tutarım videoları. Ama canınız fazla sıkılmasın diye yavaş yavaş videoyu çekiyorum işte. Şöyle. Arkadaşlar, sesim niye böyle derseniz dünkü gibi değil. Çünkü hastayım biraz. Şifa kaptım. Şöyle. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımıza abone olursanız daha çok yerlere gideriz biz. O yüzden arkadaşlar, geçen videoda dediğimiz gibi böyle 1000 falan abone olursak hediyelerinizi ben PTT üzerinden alacağım. Yani vlog tarzı falan da çekeceğim. Şey çekeceğim arkadaşlar. Oda vlogu çekeceğim. Efe de çekecek oda vlogu. Ona da yazarım şimdi. Kanka sen de çek diye. Şu odunları da keseyim. Evi tamamlayayım. Zaten videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar ev render'ı fazla uzun sürüyor. O yüzden benim de uğraşım. Yani birazdan okula gideceğim. Aynen, birazdan okula gideceğim. O yüzden kısa tutmaya çalışacağım videoyu. Şöyle. İnşallah yeter bu da odun da, yetmezse yani yapacak bir şey yok. İnşallah yeter. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.